İyi ürünlerle bu pazardaysan potansiyel çok yüksek.
Kesinlikle. Yani
Peki yani yerli olmak nasıl bir şey bu pazarda?
şöyle, yerli olmak, eee, ilk başında tabii ki şöyle zor. Eee, bizim şöyle bir şansımız, bu bir şans mıdır, şanssızlık mıdır aslında bilemiyorum. Bugün Türkiye'nin parfümerideki birinci saç bakım markasıyız son üç senedir. Ama tüketicilerimizin çoğu arkasına Made in Türkiye'de yazsa ithal zannediyor. Ve bazıları benim çevremde olan duyduğum hikayelerden de çok var. Yaptığımız araştırmalardan da şey, nasıl böyle bir marka Türk markası olabilir mi? Şimdi ben buna sevinmeli miyim? Yoksa bir Türk markası üreticisi olarak üzülmeli miyim? Çok değişik bir, e, yerde.
Yani, eee, ismi, a eee, ambalajlar, renkler, Türkiye'de çok güzel hikayeler yazılıyor.
Hı hı.
Fakat ülkede negatif şeyler de çok oluyor.
Hı.
İnsanlar bunlar Türkiye'de olmuyordur. Herhalde bunu da düşünüyorlar.
Evet.
Fakat bu işte bu çok güzel bir umut hikayesi, biliyor musunuz? Yani evet, bütün bunlar Türkiye'de oluyor.